Merhaba değerli dostlar. Doğal alanlarda yetişen, şifalı ve gerçekten çok önemli özelliği olan çoban çantası otu. Bilimsel ismi Capsella bursa pastoris. Bitkinin kalp şeklindeki meyveleri ve yine beyaz renkli çiçekleriyle tanıyabiliriz. Arkadaşlar, bu bitki ile denenmiş bir yöntemden, kürden bahsedeceğiz. Özellikle kadınlarda adet kramplarına bağlı ağrıları müthiş derecede azalttığını test ettik ve bunu sizlerle paylaşmak istedik. Doğal alanlarda topladığınız çoban çantası otunu arkadaşlar gölge bir yere koyarak 3-4 gün içerisinde kurutun. Ve daha sonra bir tutam şeklinde hemen gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar kuruttuk. Bu yaklaşık bir yemek kaşığı veya 7-8 gram civarında. Bunu bir bardak suda 1-2 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Ve işte bu şekilde sarı renkli bir çay elde ediyoruz. Ve bunu arkadaşlar gün içerisinde kramp şeklinde adet ağrılarımız olduğunda içiyoruz. Özellikle bayan kardeşlerimizin bunu mutlaka denemesini tavsiye ediyoruz. Gerçekten müthiş derecede azalttığı biliniyor. Bu konuda tavsiye ettiğimiz kişilerden dönüşler aldık. Çok olumlu bir şekilde birçok kadın hastalığına karşı kullanılan bu bitkiyi söylediğimiz şekliyle şifalı çayını yaparak adet kaynaklı kramp, ağrı, spazm gibi durumları ortadan kaldırıyor. Bununla birlikte birçok kanama düzenleyici, yine miyom tedavisinde, kist tedavisinde de kullanıldığı biliniyor. Ama adet kramplarını çok etkili bir derecede hafiflettiğini, dindirdiğini sizlere bildirmek istiyoruz. Ve mutlaka bunu doğadan toplayıp kurutup bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyoruz.